Evet.
Değil mi? Ha.
Şey oldu.
Evet.
Dedim ya telefon kendi kendine kapanabiliyor dedim.
Bir hediye getirin. Bir baktık İrem'in çanta para dolu.
İşte o oldu.
Ama şimdi ne oldu?
İşte ikinci kombinim de budur.
Veriyor ama bir araya yakası gelmez yani. Al kime çeksin diye.
Ben çok beğendim.
Kim olursa. Hani biz de yesek bizden de çeksin yani. Hiç istemiyor. Çocuklara da verirken birine bir şey verirken hiç gözüm kalmayacak.
Arkadaşlar şimdi burada biraz son mu versek? Çünkü bazı bir tane arkadaşımız yazmış ki shorts verin.
Ha. Hayır yani bunu böyle yapacaksın. Bu elin verdiğini bu görmeyecek.
Shorts shorts demiş.
O günü bile. Can, aa dedim İrem yalnız çantayı aldım benim film aldı dedim.
Ben de veririm. Tabii ki yazdım. 5 dakika içinde şey yapmam lazım.
Sonra bak yok dedi. Hani açtı göster.
Para dolu.
Vallahi içi dolu.
Benim şimdi bir AVM'ye kadar gitmemiz lazım arkadaşlar.
Nereden bulduydu ben anlamadım.
Orada sizlere şey yapamayacağım.
Borcum çoktu ya. Ben anlamam.
Evet.
Tabii ki orada da biraz video gelebilir. Şimdi sizlere bir prenseslik videosu atacağım.
Dedi, İrem benimkini al dedi 300 lira var lan içindeydi. İrem sana fermuarını açtı.
Bu iki tane gösterdiğim o kombinin puanlarını da yazın tabii ki.
Açtı şey.
Ben sizlere daha çok göstereceğim.
Valla 200'lük bayağı baktı. Bir kere 8-10 yok.
O zaman görüşmek üzere. Bay bay.
Fazlası mı vardı bilmiyorum.
Yanlışlıkla durdurmuşum arkadaşlar. Şimdi size bir şey gösterecektim. Ya da göstermeyeyim. O zaman bay bay.